Nasıl kız arkadaş bulunur? Kediler anlatıyor. Mıncır evde oturmuş. Eşref Tek izliyor. Bir anda tribale bağlıyor. O da bir kız arkadaş istiyor artık. Dışarı çıkıyor ve kaderin cilvesi tatlı bir kız buluyor. Ama şimdi ne yapacak? Buraya kadar biliyor bizim dingil. Mıncır YouTube'dan kızlardan telefon numarası alma taktikleri adlı bilgilendirici şüpheli videoyu izliyor. Mıncır tamam mı bu sefer? Andaval Mıncır kıza baka kalıyor gene ve heyecandan eli ayağı karışıyor. Ve kız kedi arazi oluyor. Ertesi gün uyanıyor. Bu sefer başka kediyi gözüne kestiriyor gözü pek avcımız. Kızın yanına gidip adın ne diye soruyor. Kız Ahmet Muhsin diyor.
أحمد محسن.
Kız kedi kız değilmiş. Mıncır Tinder'ı indirip cool bir profil oluşturuyor. Eşleşiyor biriyle. İlk buluşma. Heyecanlı bizim kerata. Mıncır ve kız kedi bir restoranda yemek yiyor. Mıncır centilmenlik yapıp hesabı ödüyor. Çingenenin uzattığı çiçeği alıyor, bir de evine kadar bırakıyor kız kediyi. Her şey çok iyi. Sonra ne mi oldu? <laughs>
Huh?